Evet arkadaşlar, 4 Ninjalardan hepinize merhaba. Bugün videomuzda ne çekelim? Şunu görmüştüm ben hep. Karşıma çıkıyor videoları. Bunu yapacağım. Ben bir iki el atmıştım bunda. Evet arkadaşlar, yükleniyor. Oyun başlıyor. Tabletten oynuyoruz arkadaşlar. Çünkü başka seçeneğim yok. Bilgisayardan çekiyorum ama başka seçeneğim yok. Telefon deseydim çok çok küçük olurdu. Bilgisayardan çekiyorum videoyu ama bilgisayar yok. Masumum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hiç gizli bir saklanma yeri gördüyseniz söyleyin. Ben bir tane bulmuştum. Evet arkadaşlar, katil buralarda. Arkadaşlar katil dibimdeydi. La be. Arkadaşlar, ikimizi de öldürdü. Evet arkadaşlar, önceden birazcık oynadığım için birazcık fazla param var. Hatta gösterebilirim. 416 TL var. Dolarmış arkadaşlar. Şöyle fark ettim. Şöyle gözüküyor zaten. Çünkü bu Türk bir yapmadı bu oyunu. Biliyorum onu. Evet arkadaşlar, 30 izlenme ve 10 like alırsa bunun ikinci bölümünü çekerim. Abone ve like atmayı unutmayın. Evet, katil zafer verdi. Şerif'i öldürdü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, katilimiz bu, şerifimiz bu ama şerif öldü katil tarafından diyor. Evet arkadaşlar, böyle bir heykel var.
Evet arkadaşlar, ışınlanıyoruz. Evet arkadaşlar, amacımız 1500 TL yapmak olsun ya da 600. Evet arkadaşlar, buradan görülüyorum. Evet arkadaşlar, katil orada. Hayır arkadaşlar, katil. Evet arkadaşlar. Evet, şerifimiz de orada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, orada kapı yokmuş. Acaba kaç liramız oldu arkadaşlar? Evet arkadaşlar, katil öldü. Şerif yendi. Evet arkadaşlar, eğer benim bir kuşum var Limon diye. Onun konuşmasını duyduysanız onun adına lütfen 10 abone atın. Evet arkadaşlar, seçimler başladı. Bankaya gidiyorum arkadaşlar ben. Yok, ofise gideyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sadece ben buna oy verdim. Öbürü de ona oy verdi. Aa, iki oy olmuş. Sonradan anladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ışınlanıyoruz. Oh. Arkadaşlar geliyor. Katil geliyor. Kaçın arkadaşlar, kaçın. Aa, reis arkadaşlar Türkiye'yi diyor. Türkiye. Ama herhalde arkadaşlar başka bir ülkeli çünkü Türkiye diye yazmamış. Evet arkadaşlar, katil beni takip ediyor. Yunanistan mı gösterdi biri? Yunanistan'ı sevmem.
Evet arkadaşlar. Labirent gibi bir yere geldim. Kanalizasyonun içi. Evet arkadaşlar. Buraya varıyoruz orada. Evet arkadaşlar, bu katil değilmiş. Evet arkadaşlar. Sesimden dolayı özür diliyorum çünkü birazcık hastayım. Evet arkadaşlar, acaba katil nerede ki? Burası kilitliymiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sürü para buldum. Kap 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 kap. Hayır. Bak şerif bir şey yok. Hayır. Üstüme çıktı arkadaşlar. Ha. Evet arkadaşlar. Şerif yendi. Evet arkadaşlar, yine o kişi şerif olmuş. İkinci şerif oluşu 3 elden. Katil öldü arkadaşlar. Seçimler başlamış arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Aa, şunu keşke oy verseymişim arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, öbür bölümde siz seçeceksiniz eğer birazcık görüntüleme gelip birazcık da like atarsanız. Evet arkadaşlar, çok gerçekçi bir oyun. Arkadaşlar buraya düşebiliyor muyum? Düşemiyormuşum arkadaşlar. Katilimiz. Arkadaşlar katil orada. Evet arkadaşlar, burada birazcık bekleyeceğim. Aa, arkadaşlar şuradaki bir izem fark ettim.
Evet arkadaşlar. Burada yazıyor. Bu benim 13 numaralı. Evet arkadaşlar. Burada bir sürü paralar var. Hepsini topluyorum. Evet arkadaşlar, şurada yazıyor kaç tane topladığım. Şerifi buldum arkadaşlar. Ama arkadaşlar beni vurmadı. Niye öldüm? Evet arkadaşlar. Çoğu kişi ölmüş. 2 kişi kalmış gözüküyor. Paramıza bakalım arkadaşlar. 480 olmuş. Bir şey açabiliyor muyuz arkadaşlar? 480. Evet arkadaşlar, katil birazcık güçlü. Ama hala şerif görmüyor. Bıçağı oraya girmiş. Evet arkadaşlar, Azerbaycan'a buradan selamlar gönderiyorum. Evet arkadaşlar, çok az bir süre kalmış ama şerif öldürmüş. Evet, iyi diyor biri. Karakterleri aynı konuşuyorlar. 6 yazdı. Ha, Rusya'dan oynuyor.
Biraz Rusyaca biliyorum ama az biliyorum. Evet arkadaşlar, burada parkur var. Bir saniye kalmıştı ki. Hayır arkadaşlar, çok az kalmıştı ya. Evet arkadaşlar, gizli bir yer buldum. Evet arkadaşlar, burayı bir kişi daha bulmuş. Acaba burada ne var ki arkadaşlar? Oo arkadaşlar, saklanma yeri buldum. Evet arkadaşlar. Birazcık sohbet edelim. Ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, yukarıdaki yazanın şey nerede kullanılıyor? Söyleyebilir misiniz? Yorumlara yazabilir misiniz lütfen? Bilenler yazsın. Evet arkadaşlar, hiç ses seda yok. Evet arkadaşlar, şurada az para toplayayım. Evet arkadaşlar. Şuraya çıkmayı deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi deniyorum. Evet arkadaşlar, zafer, çıktım. Şurayı da alayım arkadaşlar. Hop. Olmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 500 lira yapayım. 500 dolar mı? Evet, 499 arkadaşlar. Bir tane aldım. Evet arkadaşlar, hepsi 2 TL, ay 2 dolar ediyor. Şöyle şuradan şöyle atlayayım. Şuradan da şöyle atlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sürü paramız oldu. Evet arkadaşlar, yorumlara baktım ama hiç yorum yok.
Evet arkadaşlar. Galiba yendik. Evet arkadaşlar. Şerif ölmüş, katil kazanmış ama masumlar durmuş. Evet arkadaşlar, 520 TL'miz var. Evet arkadaşlar. Haritaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Cuma günü hepinizi yayına bekliyorum. Dediğim gibi Kur'an okuyacağız hepimiz. Belki de Cuma olmaz, öbür Cuma olur ama bence bu Cuma yapabiliriz. Evet arkadaşlar, burada paralar var. Aa, arkadaşlar burada da para var. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar o bıçak mı attı yoksa bıçağı bir vurdu mu? Evet arkadaşlar. Hayır koymuş biri adını. Ejderhasını. İngilizce olarak hayır koymuş. Evet arkadaşlar, tam ben öldükten sonra Şerif öldürmüş katili. Ama çok hızlı öldürdü. Öbür elde bence gelir ya. Bence gelir arkadaşlar. Yorumlar bu videoda. Evet arkadaşlar. Aa arkadaşlar, yine gizli bir yer buldum. Ama arkadaşlar az para toplayacağım gezginim. Merhaba, sana da merhaba. Evet arkadaşlar, ben de hello yazayım. Hayır arkadaşlar, katil var, katil var. Arkadaşlar kaç tane atabiliyor? Süresi yok mu? Acaba arkadaşlar olacak.
Evet arkadaşlar, 523 TL'miz olmuş. Evcil hayvan alamıyoruz. Üçüncü bölümde 1000 TL yaparsak evcil hayvan alabiliriz. Evet arkadaşlar, bu arada saat 5 gibi yaparız herhalde Kur'an okuma işini. Evet arkadaşlar, niye böyle bir şey yaptı ki nokta diye. Evet arkadaşlar, bu sefer de katil kazandı. Evet arkadaşlar, çoğunlukla katiller kazanıyor. Şerif ölmüş. 0 TL almış Şerif. Hiç para toplamamış. Selam mı? Sana da selam. Evet arkadaşlar. Ona da az selam verelim. Selam. Ha durun arkadaşlar, yanlış yazdım. Selam gönderdim arkadaşlar. Selam. Hayır, vurma lütfen. Evet arkadaşlar. Ha, biri gördü selam verdiğimi. Aa arkadaşlar, o da selam verdi. Evet arkadaşlar, abimi gördünüz. Ay, şakalaşıyoruz biz. Evet arkadaşlar, biri LOL yazmış. Ha arkadaşlar, ismi LOL'muş. Evet arkadaşlar, abim üzerine özür dilerim. Evet arkadaşlar, ikinci oyu ben yapmışım burada. Aa arkadaşlar, fark ettiniz mi? Otel 2 yazıyor ve 2 oyu var. Evet arkadaşlar, niye böyle kırmızı oluyor bazıları, bazıları beyaz oluyor?
Evet arkadaşlar, katil çıktım. Silahımı alacağım. Evet arkadaşlar, en başlardan birazcık şey yapacağım. Yeah. Evet arkadaşlar, öldürdüm. Aa arkadaşlar, burada da paralar var. Evet arkadaşlar, ilk bölümden katil oldum. Evet arkadaşlar, şu anda çok çaktırmıyorum katil olduğumu. Yoksa şerif beni vurur. Şu anda at. Evet arkadaşlar, yine söylediğim gibi hastayım. Evet arkadaşlar, yakaladım birini. Tıkşın. Evet arkadaşlar, öldürdüm. Evet arkadaşlar, birini daha öldürdüm. Bu ölmüş zaten arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birini daha öldürdüm. Evet arkadaşlar, ne oldu? Fark eden var mı? Şerif mi geldi? Evet arkadaşlar. Aa, arkadaşlar katili öldürmüşüm. Evet arkadaşlar, 3 masumu yok etmişim. Bir de bir katil. Aa, arkadaşlar tabii ki de bu. Evet arkadaşlar, paramız 541 olmuş. Masumum. Masum olmak birazcık güzel arkadaşlar. Para toplayabiliyorsunuz bir sürü. Ama katil olmak da birazcık güzel. Ama benden sorarsanız ben masum olmayı ya da şerif olmayı seçerim. Katiller çoğunlukla kazanamıyorlar ama Evet arkadaşlar, oyunun lagını buldum. Gizli yer arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> ne oldu? Evet arkadaşlar, ilerliyorum. Evet arkadaşlar, 560 TL'miz olsun bence bırakalım. Aa, arkadaşlar bir tane daha buldum. Evet arkadaşlar, yendik. İyi ki de birazcık uzatacağım. Evet arkadaşlar, burada bitireyim. Birazcık uzun oldu.